Ya nihayet uyudu.
Selam.
Ay, nereden çıktınız hep birlikte böyle?
Kafeye gidiyoruz.
Sen de gelsene.
Ay, ben gelemem, biraz işim var.
Anneanne, ağladın mı sen?
Ay, yo, nereden çıkardın bunu?
Gözlerin birazcık şişmiş.
Aa, gece geç yattım, sabah erken kalktım. Ondandır.
Babam nerede?
Dolaşmaya çıktı, birazdan gelir.
Aa, onu da al istersen.
Anneciğim, hem kafede sizinle tanıştırmak istediğimiz biri var.
Kim?
Avni Bey'in halası.
O da senin gibi pek huysuzmuş.
<laughs> Şaka şaka. Anneciğim geleceksiniz değil mi?
Tabii tabii. Siz gidin, ben gelirim.
Dedemi de bekliyoruz.
Tamam.
Hadi anneciğim görüşürüz.
Ay neyse, bir şey anlamadılar. Perihan! Perihan!
Uyudu mu?
Uyudu. Bu arada kızlar uğradı. Hiçbir şey söylemedim.
Ah, çok iyi etmişsin, üzülmesinler.
Tabii, hadi.
Ah canım.
Bu yapacağın sihir garanti mi?
Hiç şüphen olmasın. Romatizması, tansiyonu, şekeri, kolesterolü hepsi yok olup gidecek.
Ama gene de kendi kaderini yaşayacak değil mi?
Evet, Tanrı'nın istediği güne kadar.
Ne yapalım, buna da razıyım. Hadi yap.
Şşt, sessiz olalım. Şifa perisi, Taceddin'e şifa ver. Hastalıklarının hepsi ondan uçup gitsin. Uyandığında bir şeyciği kalmasın.
Aa, bunlar ne böyle?
Bunlar hastalıkları işte. Bak hepsi uçup uçup gittiler.
Sana minnettarım Perihan.
Bir şey değil arkadaşım.
Suzan teyze, biz geldik.
Ay ay ay, seni Suzan teyze diyen dillerini yesinler. Kız bu ne zaman bu kadar büyüdü de dillendi ha? Hiç hatırlamıyorum vallahi.
Geçen hafta sihirli.
Vallahi işte kaşla göz arasında kocaman oluveriyorlar. Anlamadım gitti.
Ya.
Sen nasılsın?
Aman iyi diyelim, iyi olalım kızlar.
Hı.
Hazır kimse yokken şöyle biraz kaynatalım mı dedikodu babında. Hadi hadi geç.
Olur olur. Sen bir de fal bakarsın, güzelinden kahve içeriz. Mis gibi olur.
Hadi ben kahveleri yapayım.
Hadi sağ ol.
Geçen sefer baktıkların hepsi çıktı.
Dur dur, cimcime kaderim.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.